Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu evin fiyatı 9 milyon 350 bin Türk lirası. 9 milyon 350 bin Türk lirası. Evin arsası 500 metrekaredir. Evin net kullanım alanı 200 metredir. Brüt alanı 250 metrekaredir. En yakın denize, halk plajına 1 kilometre yakınlıktadır. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yine 1 kilometre yakınlıktadır sevgili arkadaşlar. Yeni sıfır, daha önce sunmuş olduğum evlerden bir tık daha öndedir. Ve hemen evin bahçesini size özetlemeye çalışalım. Önünde büyük bir havuzumuz var. Bir eve göre büyük diyebilirim. Tabii daha büyük olabilir. Bir eve göre de büyük diyebilirim arkadaşlar. Kobrasını da yapmışlar. İşte havuza girmek için bir tane metal merdiven yapmışlar. Dilenirse betondan merdiven de yapılır. Evet, evin denge deposu, yani havuzun denge deposu, motor dairesi de burada. Biri suyun devir daimini yapıyor. Biri de motoru. İkisini de buraya koymuşlar arkadaşlar. Yerler mermerler döşenmiş. Mermerleri de gösterdik ve bana doğru gel. Evin dört tarafı müstakil. Bazen diyorum Türk Dil Kurumu'ndaki kelimeyle özdeş, dört tarafı müstakil. Şimdi bu alan salonla mutfağın ortak alanıdır. Dışarıda da yaz, kış zaman geçirebileceğiniz geniş bir alan olmuş arkadaşlar. Burası da salonla mutfağın ortak kullanım alanı diyebiliriz. Bu güneş kırıcıların altında bazen bu Ege iklimi sıcak oluyor. Güneş ışınları bazen dik geliyor. Güneşte korumak için ve bu spotlar renk de değiştirebiliyor. Beyaz oluyor, mavi oluyor. Ekonomik led ışıklardır. Salondan buraya çıkılıyor ve mutfaktan da burada da bir sürgülü kapı var. Dilenirse burada salonla mutfağa ortak bir alan yapmışlar buraya. Ve geldik evin otoparkını bir gözden geçirelim. Oradan bakacaksın. Heh, tamam, yeterlidir. Söz konusu evimizin otoparkı için geniş bir alan, açık otopark. Sanırsam buraya 3 araba rahat girebilir. Yine yerler mermer, su akıntısını da güzel yapmışlar. Orayı da gösterdikten sonra döndük. Döndük selvi boylum, al yazmalım ağaçlara. Sevgili arkadaşlar, peyzaj mimarda çalışmış. Bu çam ağaçları da, yavru çam ağaçları da koymuş. Birkaç tane hayvan figürü de koymuşlar. Ve eklemek istediğim bir şey daha var. Dilenirse bu ağaçları o zaman bozulur. Ancak buraya bir kamelya alanı da oluşturula ya da yapılabilir. Ama bence kamelya gerek yok. O güneş kırıcıların altı yeterlidir. Çünkü Eyüp abi sana da selam, Önder abi sana da selam. Eyüp abinin evi yan tarafta, Önder abinin diğer tarafta. Biz vermiştik Önder abimize. Ve barbekümüz de burada geniş, güzel bir barbekü. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın dedik. Evin dış cephesinde neler kullanılmış onu da size söylemeye çalışacağım. Akşamın saatinde de belki çekeriz. Akşam görüntüsü daha can alıcı, daha şık. Ve bu babalar da arkadaşlar, babaların eteklerine led ışıklar koymuşlar. O yüzden akşamki hali çok daha farklı ve güzel gösteriyor.
Binanın dış cephesinde su bazlı sıvalar kullanılmış ve bazı kuşaklar da yapmışlar. Ön cephede de var, bu kenarda da var. Bunlar da volkanik taşlar deniliyor bunlara. Hem süs hem izolasyon anlamında gayet güzel. Evin dört tarafını dolaşacağız ancak ben bazen diyorum çift jandarma geliyor kaymakam konağında. Böyle çift kapılı bir korumak için bir de normal çelik kapımız var. Evet, kaymakam kapılarında çift kapı oluyor ya bazen. İşte onu bana anımsattı. Ve arkadaşlar bunlar mantolama. Evin arka tarafına geldik. 500 metrekare arsa olduğunu söylemiştik. Çimli alanımız bu. Otomatik sulama sistemi var. Didim'de doğal gaz yok biliyorsunuz. Eğer günün birinde zaten enerji kimlik belgesi var bu evlerde. Didim'in iklimini bilenler bilir. Mutfak için doğal gaz bence lazım ama ısınma için çok da şart değil. Ama Didim'de doğal gaz yok, onu söyleyeyim. Isı pompası kullanabilirsiniz. Binanın teletuarlarına, bu eteklere tekrar mermer kullanmışlar. Bu süpürgelikleri yine kalın, biraz mert davranmışlar. Çünkü bazısı böyle incecik yapıyor. Ve evin içi dışından daha güzel diyebilirim. Tekrar dolandık, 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 geldik. Geldik arkadaşlar. Bu ön tarafa, ön taraf işte evin tarlası var, havuzu var, geniş bir alan var. 500 metrekare arsa. Ve şimdi evimizin içine doğru yol alıyoruz. Gel şimdi evimizin içine doğru gidelim. Sevgili arkadaşlar, yani burada arsalar var. İşte hesap kitap belli. Günün birinde bunları almak zorunda değilsiniz. Gelir bakarsınız. Yani uzaktan davulun sesi hoş gelir, nahoş gelir ve o anlamda diyorum. Bazen ön yargı iyi bir şey değil. Bu ne oldu falan diyen arkadaşlar oluyor. Gelin bakın, biz kimse Allah'ı bulamıyoruz ve merhaba ev dedik. Gel. Şimdi şuraya bir geç. Şuraya bir geç dediğim herhalde dediğimi doğruluyorum. Evin içi dışından daha iyi demekle arkadaşlar. Çelik kapımızı kapattık. Burada bir tane portmanto, vestiyer adına ne dersek diyelim. Burada süslü püslü bir şey yapmışlar. Evimiz akıllı ev. Eve gir, eve çık. Burada da bir evin idaresi var. Ve merdiven altı. Şimdi geç oraya. Oraya geç. Sevgili Can. Lamba yanıyor mu? Neyse. Gergi tavaları gördünüz. Duvarlarda bir daha şunlar muhtemelen duvar kağıdıdır. Evet, aplikler. Bunlar led ışıklıdır. Çok israf yapmaz. Onu da söyleyeyim. Alçıyla, çıtalarla süslemişler burayı. Koridorumuz bundan ibaret. Burada bir oda var. Yan tarafta mutfak ve evin güzel salonu da burası. Salonumuz bu. Sevgili Can, ben salonu bir açayım babimin. Evet, salonu açtık. Yerler 1 metre, 1 metre ya da 80'e 80 granit gibi gözüküyor. Evet, 1 metre, 1 metre değil, 80'e 80 granitler. Evin elektrik aksamı oldukça zengin. Çok fazla priz ve buat kullanmışlar. Yani yaz kış kalabileceğiniz bir adres. Muhtemelen fiyatta bir pazarlık var. Ancak en son ne olur yeri görmeden etmeden öyle bir soruya da çok samimi bir cevap veremeyiz. Yeri görmeden en son ne olur? Birbirimizi yormuş oluruz. Burası muhtemelen televizyon ünitesi için düşünülmüş. Evet, bir daha bir geri git, biraz daha tam özetle, tam o köşeleri iyi çıksın. Televizyon ünitesi için yandaki camlar hem aydınlatma amaçlı hem de binanın dış cephesinde estetikliği, görselliği ön plana çıkarmak için yapmışlar. Burası da iki kapılı salon girişi var. Biri tam, biri yarım. Aşık Veysel'in dediği gibi iki kapılı bir handa yürüyorum gece gündüz. Ve geldik, geldik, geldik. Evin genel temizliği henüz yeni yapıldı. Biz de çok sabırsız hemen geldik. Ne yapmıştık? Biz buraya zorla girmeye çalıştık. Sahibi de burada anahtarı içeride unutmuştu. Oynadık. Panjuru bozduk. Panjuru bozduk. Eğer soracaksanız panjuru bozulan ev diyebilirsiniz. Burası şişman buzdolabı yeri arkadaşlar. Şişman buzdolabı yeri. Mikrodalga. Evet. Mutfağın tezgahı Galaxy simli bir granit koymuşlar. Evyemiz burada. Bulaşık burası. Sonra ocak üstüne dablumbaz gelecek. Buranın eteklerine, mutfağın eteklerine suya dayanıklı ağaçtan döşemişler burayı. Mutfak, altta lake mutfak, üstü de değişik. Bu taşlar da fena olmamış ve aydınlatmalar da göz yormayan, biraz daha rahat. Bazısı çok cafcaflı oluyor. Onu söylemek istedim. Geldik zemin katta birinci odamız arkadaşlar. Bu da birinci oda. 80'e 80 ebatlarında döşeme taşları kullanmışlar. Birinci odayı özetliyoruz. Ve döndük, döndük, döndük. Bir de karşıdan alalım burayı. Zemin katta salon, ayrı mutfak, bir oda var. Bir de banyoyu göstereceğiz. Tekrar özelliklerini söyleyeyim. 500 metrekare arsası var. 200 metre kapalı alanı var. 250 metre brütü var. En yakın halk plajına 1 kilometre. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yine 1 kilometre. Yaz kış kalabilirsiniz. Yeni sıfır bir evdir. Bu henüz yeni bitti. Lambayı açamadık. Duşakabinimiz burada. Bu bizim duşakabinimiz. Evet. Bunlardan nişler temizlik ürünleri koymak için. Camlar karolajlı. Hilton dolap burada.
Hilton dolap burada ve affedersin klozetimiz de bu. Evet Can, şimdi çamaşır makinesinin yerini gösterelim. Geç buraya. Çamaşır makinesi içinde burası tasarlanmış ve zemin katı özetledik. Şimdi merdivenimizden yukarı çıkalım, beraber görelim. Merdiven rahat, yine mermerleri galaksi mermerler kullanmışlar. Merdiven kovası geniş. Gelin görün edin. Uzakta bir şey görmeden etmeden karar vermeyin. Ve zemin üstü birinci kattayız. Rahmetli babam diyordu bir kasabaya gidince bir şey ısmarlarsanız gidin kendiniz görün. Öyle yamalı işler yapmayın diye düşünüyorum. Biz pahalı diyoruz, ucuz diyoruz. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın, emsallerine bakın. Sağa bakın, sola bakın. Bana yaramayan mal ne zaman kaç para olursa pahalı demişti benim bir tanıdığım sevgili amca. Zemin üstü birinci katta genel banyoyu gösteriyoruz. Duşakabinimiz bu, camlar karolajlı. Hilton dolap burada. Asma tavanlar ön plana çıkaracaktık ancak lamba henüz yanmadı. Elektrik için bir iki eksiği var. Bu banyoda da çamaşır makinesi alttaki banyo gibi tasarlanmış. Klozet, Hilton dolap ve çamaşır makinesi için yine burada bir yer hazırlanmış. Dilenirse oraya, dilenirse yani aşağıya, dilenirse buraya. Ve bu hol hoşuma gitti. Burada biraz size böyle göstermeye çalışıyoruz. Bu kapakta çatıya çıkmak için ve gel. Gel şimdi sevgili arkadaşlar. Burası da yatak odası. Ebeveyn banyoyu göstereceğiz. 9 milyon 350 bin Türk lirası. Tabii ki kolay değil. Tabii ki yüksek para. Biz de diyoruz ki yani alıyorsan al. Yani yüksek olduğuna hepimiz aşinayız. Biliyoruz. O yüzden kimse ucuz demiyor. Ucuz bir şey yok. Durumu böyle özetliyoruz. Biz de keyfe keder alo alo demiyoruz. Biz de oyunda oynaştayız. Ve arkadaşlar burası da duşakabin. Yine ebeveyn banyomuzun duşakabini. Taşlar iki farklı yapılmış. Duşakabinin içinde ufak taşlar. Duşakabinin dışı büyük taşlar yapılmış. Mini bir Hilton dolap, ayna seti, klozet. Kapılar panel kapı ve oda 2 göstermiş olduk. Oda 2, karşıda bir banyo var. Gel burayı da gösterelim. Oda 3. Üçüncü oda. Evet, bu da bizim üçüncü odamız arkadaşlar. Üçüncü odayı da özetledik. Üçüncü odanın önünde de bir balkon var. 500 metre arsa deseniz ki burada bir alayım işin içinde biri olarak. Gelir bakarsınız kaç para bulursunuz. Eğer bulursanız yani çok var da bizi bekliyor gibi algılamayın.
Yarın çok yakın. Bizim söylememize bakmayın. Gelir bakarsanız 5.000'e eğer bir tane bulursanız, bir de inşaat yaparsanız, bir de git gel yaparsanız öyle hesap yapabilirsiniz. Ama 5'in altında bulursanız hemen alın derim. Yani inşaat maliyetleri de belli. Ve dördüncü odamızı gösteriyoruz. Bu da arkadaşlar bizim dördüncü odamız. Dördüncü odamız da fena değil. Oda metrekareleri güzel, 200 metre net alanı var, 250 metre brüt alanı var ve geldik, geldik, geldik. Şimdi arkadaşlar burada bir teras var. Terasımız burada. Henüz yeni bitti. İnşaatçıların sehpası falan da var. Bu korkuluklar geçen yıl bir önceki yıla göre daha modern, daha sağlam olmuş. Birçok kişi geliyor böyle elliyor. Neden sallanıyor falan diyenlere diyorum. O yüzden arkadaşlar bunlar da gayet güzel. Ve geç diğer tarafa şark köşesi yapabilirsiniz. Dış mekanda televizyonunuzu buraya atabilirsiniz. Bu sehpada işte alacaklar aşağı. Durum bu arkadaşlar. Yani saçakları, olukları, saçaklardaki ışıkları hepsini size göstermeye çalıştık. Burada da değişik granitler kullanmışlar. Yine volkanik, bu herhalde volkanik patlamalar var ya, orada küllerin rengiyle biraz çağrıştırıyor ismini, o yüzden volkanik yapmışlar. Belki de niye volkanik yapmışlar bilmiyorum. Ve bu evi de özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Yani Bekara Ayşe teyzeyi boşamak kolaydır. O yüzden insanlar atıp tutuyor, ben keserim, ben ederim. Öyle bir dünya yok. Gelin bakın, işinize gelirse alırsınız. Gelmezse biz yani eksper değiliz. Biz regülatör değiliz. Yani fiyatlar bu. Etüt edersiniz. Olursa olur. Olmasa kendinize ya alırsınız ya almazsınız. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.